Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftadır videomuz yok kanalımızda. Yok, bir hafta, geçen hafta çekmedim, evet 2 haftadır videomuz yoktu. Like atıp abone olursanız tekrardan bu şey yanlarda önerilenlere çıkalım. Çünkü haftada bir atmam gerekiyor önerilenlere çıkmak için. Hızlı bir şekilde like, abone olursanız yine o önerilenlere çıkıp videomuzun izlenme sayısı artabilir. Destek olmuş olursunuz. Teşekkürler. Bu arada günün konusu çok fazla sorulan, bana Instagram'dan, YouTube'dan defalarca soruldu. Ben Moldova videosunda biraz açıkladım ama çok detaylı olarak açıklayamadım. O yüzden bu videoyu çekme gereksiniminde bulundum. Herkese tek tek yazıyorum. Hani bundan sonra şey yapacağım. Bu videoyu çekme amacım, diyeceğim ki yazıyor zaten kanalda. Git oradan bak falan yapacağım. Hem de videomuzun izlenmesi artsın. O şekilde. Şimdi öncelikle genç kardeşlerim yazıyor, abilerim yazıyor. Kardeşim Ukrayna'ya nasıl gittin, ne iş buldun sen, ne yapıyorsun ya sen orada falan diyenler oluyor. Ben gelsem iş bulabilir miyim? 1000 dolar, ay 1000 TL benim kiram var. O kiramla ben Ukrayna Kiev'de yaşayabilir miyim gibi sorular geliyor ve ben onlara diyorum ki abi yani can yeleğini çıkar, okyanusa atla, yaşama ihtimalin daha yüksek. Çünkü gerçekten arkadaşlar Ukrayna, yani Ukrayna için konuşmuyorum bu arada. Ben bunu Kiev için konuşuyorum arkadaşlar. Neyse. Kiev'den bahsediyoruz. Kiev pahalı bir şehir. İstanbul'un bir tık üstü pahalı olan bir şehir hem de. Yani bu Ukrayna ucuz, Ukrayna'da şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor videoları artık hani tarihine bakın. Yaklaşık böyle 2 yıl öncedir, 3 yıl öncedir, 1 yıl öncedir. Çünkü 1,5 yıl önce, dur şu geçsin bir. 1,5 yıl önce insan, ya burada Türkiye para birimi 1'e 10 değeri varken şu an 1'e 4 gibi bir değere düştü. Ben geldiğimde 4,5'tu. 4'e düştü yaklaşık 4 ayda. Yani adamların parası dolara karşı değerlenen tek para birimi geçtiğimiz sene. İnanılmaz derecede değerli, ya paraları değerlenmeye başladı bunların. O yüzden dikkat edin buraya gelirken ayağınızı denk alın.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Evet. Şimdiki konumuz neydi? Ne diyorduk biz ya? Heh. Çalışmayla ilgili. Öncelikle kendimden örnek vereceğim. Bu yorumları bir köşeye bırakıyorum. Çünkü bunlara tekrar döneceğim. Kendimden bahsedeceğim. Ben buraya gelirken ben burada iş bulmadım. Öyle olduğunu zannedenler var. Ben Türkiye'deyken kariyer.net'e girdim. Kariyer.com muydu? Net miydi? Girdim. Tüm bu iş ilanlarına tak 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 reklam işi yapıyordum. Sosyal medya işi yapıyordum. Bileniniz biliyordur.
Başvurdum Türkiye için. Sonra bir tane işte bir ajanstan dönüş geldi bana, dediler ki biz Ukrayna ofisi düşünüyoruz. Ukrayna'da ofis açıyoruz. Sen de oraya gelir misin? Ben de okey dedim. Yani diğer türlü işte işlemlerimizi hallettik. Oturumumuzu aldık. İşte positkamızı aldık. İşte burada çalışma ve oturum izni olan kartım. Onu almış olduk. Artık Ukrayna'da bir 3 yıl oturum çalışma hakkımız oluştu. Bu şekilde. Yani buraya gelip de burada iş bulmadım arkadaşlar. Buraya gelip de burada iş bulma hayaliyle bence geçin. Bir söz var ya böyle, yok memleketli memleketliği dışarıda mı şey yaparmış, öyle bir şey vardı. Hani öyle bir şey olursunuz. Buraya birisinin aracıyla güvenip gelirseniz, yok işte gel burası şöyle, burada şöyle yaşarsın, burada asgari ücret 114 dolar. Gel işte 1000 dolar, 1000 TL'ye evini kiraya ver, o 500 lira eder falan diyen insanlar varsa bunlara zaten inanmayın. Net işte sizi tokatlıyordur bu arkadaş. Burada insanların şundan bahsedeceğim. Bu arada hava -1 şu an. Telefonda şarjı bitebilir, kapanabilir. Yüzde kaç göremiyorum. %16. Burada neye gelecektik? Evet, konumuz şeyde kaldı. Buraya geldiniz. Kira ödeyeceksiniz çünkü burada eviniz yok. Burada eviniz varsa tamam gelin yerleşin, okey. Ama buranın en büyük masrafı arkadaşlar Kiev'in minimum 400 dolar olan ev kiraları. Yani buraya gelirim 100 dolara oh ev var, 100 dolara çalışırım. İşte 100 dolarla bu insanlar yaşayabiliyorsa ben de yaşarım modunu bırakın. Çünkü 100 dolara burada kimse çalışmıyor. 100 dolara selam bile vermezler. Burada 400 dolara çalışıyor baristalar. Yani bu da minimum, işte diğerleri tabii daha yüksek maaşlı çalışan insanlar var, okumuş insanları, doktoru moktoru, yani memur olmayan kesim daha yüksek maaşa çalışıyor. Bu net bir şey. Yani burada sizin kiraya 400 dolar ayırmanız gerekiyor minimum. O da böyle şehrin biraz dışında oturacaksınız. O evde herhalde bir 20 metrekare falan olacaktır. Ona göre hesabınızı yapın. Videoyu kısmak zorunda kaldım, her an gidebilir çünkü. Ona göre hesabınızı yapın. 400 dolar sizin eve ayırmanız gereken rakam. Ben buraya geldim. Ne iş yapabilirim? Nasıl iş bulabilirim? Nereden bulabilirim? Yani Ukraynaca bilmiyorsanız burada iş bulmanız bir Ukraynalı tarafından çok zor. Ya da bir Arap tarafından çok zor. Ya da bir hadi Türk çalıştırır seni 300 dolara falan çalıştırır. Türkler sever böyle şeyleri. Türk seni çalıştırır. Çalışma izni yapmaz. Kaçak çalıştırır. Sonra bir de yakalanırsın, çıkarken para ödersin ona. İşte 5000 grivna falan da cezası olur onun. 200 dolar. Verdiği 300 dolar olur.
Ya burada ev kiralayamazsın o parayla zaten. Adam sana belki bir şeyler verir. Hani çünkü çok diyorum abi şöyle şöyle iş var geleyim mi? Şu var geleyim mi? Bu geleyim mi? Abi 1000 dolar altı maaş veren birisi varsa gelmeyin buraya. Bunu net söylüyorum. Net. Ha evin vardır, kız arkadaşın vardır, onda kalacaksındır, kira vermeyeceksindir. O zaman bir şekilde yaşarsın. Yani burada maaş alıp onda dil bilmen gerekiyor ki burada hani her yer böyle Türk mağazası ya da şey değil. Ya Türk yerleri de Ukraynalı çalıştırıyor, Rus çalıştırıyor. Sen dil bilmiyorsun, neden seni çalıştırsın? Babasının ayrına mı? Yok işte oraya gelsem şu işi kursam, bu işi kursam diyenler oluyor. Abi burada yani iz bilmeden, şey bilmeden de buraya para atmak bence çok büyük, o da risk bana göre. Okul için gelecek varsa okey gelsin. Yurtta falan kalır. Yurtta fiyatlar ucuz. Ama burada çalışmak için dil bilmeniz gerekiyor. Ev kirası için 400 dolar civarında bir para harcamanız gerekiyor. Ben de bu arada eve doğru yürüyeyim biraz. Yani ona göre hesabınızı yapın. Söyleyeceklerim bu kadar. Ya ben çok hani Instagram'dan geliyor işte. Abi şöyle bir iş var. Şu işe girsem kebap oraya gelirim, kebapçıda çalışırım, şöyle yaparım, böyle yaparım diyenler oluyor. Ya burada kebapçı size ne kadar verecek? Ya hadi 600 dolar versin, 500 dolar versin. 400 dolar sen zaten kiraya vereceksin ki. Nereye gidecek o para? Yani sen bir şey Türkiye'den daha rezil olacaksın yani buraya direkt o şekilde gelirsen bilinçsiz bir şekilde. Çünkü dediğim gibi daha öncesinde burada 1'e 10'du Türk lirası. Şu an 1'e 4. Yani mükemmel bir azalma var. Yani muhteşem bir düşüş var. Adamlar da şu an Kiev'de yaşam bizden daha pahalı. Böyle bir şey oluyor çünkü burada ama olmaz ki. Ya burada bir atıyorum süt alıyorsun. Ne kadara geliyor? 40 grivna. 10 TL'ye denk geliyor. 9 TL'ye denk geliyor. Şey alıyorsun. Ekmek alıyorsun 3 TL'ye denk geliyor. Yani burada ne yapacaksın abi sen? Türkiye'deki evi 2000 liraya kiraya vereyim oraya geleyim diyenlere sesleniyorum. Bak Instagram'dan yazıyorsunuz. Yok abi ben orada gelirim. Şu kadar 2000 lirayla 2000 lirayla çok rahat yaşarım diyenlere sesleniyorum. Yapma etme lan. Düzgün bir maaşlı iş bul burada. Ondan sonra gel. Burada kimse kucak açmıyor. Ukraynalı kızlar kucak açmıyor. Dil bilmediğin sürece yani en azından bir İngilizceniz olsun. On diyenler de var. O burada kızlar üstüne atlıyor video çekerken falan. Yani biz de şey yaptık. Burada insanlar tabii öyle şeyleri seviyorlar. Ama bu Türk erkeklerine bayıldığı anlamına da gelmiyor. Burada çoğusu da Türk'ü duyunca böyle gözünü kaçırıyor. Bu da işin gerçeği çünkü artık bıktırmışız burada insanları.
Hani sırf onun için gelecek varsa zaten hiç gelmesin abi. Zaten bu şarjım bitiyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çalışma şartları, eğer düzgün bir maaşınız yoksa Türkiye'de 2000 lira alacağım, buraya geleceğim. 4000 lira alacağım, buraya geleceğim. İşte 900 dolara falan burada 400 dolarını 500 dolarını bir eve verirsin. O da böyle kötü uzakta bir ev. Gelirsin burada tam 600 dolar orta halli bir evde kalırsın. Ya da 900 doları 1000 doları basarsın. Hani en iyi değilinde oturmazsın. En iyi orta hallinin bir şeyinde falan olursun. Bir şekilde yaşarsın yani. O yüzden her denilene kanmayın. YouTube videoları hakkında video fikirleriniz falan varsa onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Hani ne olabilir, neyle ilgili çekebilirim, sorularınızı yazın. Instagram'dan yanıtlamaya çalışıyorum. YouTube yorumlarından yanıtlamaya çalışıyorum. Şarjım bitiyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.